Evet, IŞİD ile ilgili gelişmelerden yola çıkarak bölgedeki son durumu değerlendireceğiz. Atılım Üniversitesi öğretim üyesi Sayın Hasan Ünal Ankara stüdyomuzda konuğumuz. Hocam iyi günler diliyorum. Hoş geldiniz yayınımıza.
İyi günler efendim. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Şimdi tabii biz hani Türkiye olarak Amerika'nın açıkladığı yeni stratejiden sonra bir tampon bölge meselesini konuşuyoruz. Güvenlik zirvesinde de bu konuyla ilgili kararlar alındı ve Genelkurmay'da da artık bu konuda somut çalışmaların başladığı yönünde bilgiler var. Buradan başlayalım isterseniz. Şimdi kimileri hani Suriye'deki o 3 yıl önce başlayan hani iç savaş diye nitelendirebileceğimiz durumdan beri aslında Türkiye'nin en kritik aşamaya geldiği, hani bu tampon bölge uygulamasıyla en kritik aşamada olduğunu değerlendiriyor ve bunun aslında fiili olarak da belki olası bir operasyona müdahil olma ya da bir savaşa girme durumunu oluşturabileceği de belirtiliyor. Bu noktadan yola çıkarsak Türkiye'nin tampon bölge çalışmalarını siz nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi bu tampon bölge tam olarak ne olduğu